Hareminize bir eş daha katmış oldunuz. Sizi tebrik ederim.
Hı.
Hareme yeni birinin gelmesi neşe demektir. Ama yeni cariye gelir gelmez hizmetçilere saldırmış. Hekim başını tehdit etmiş. General Meng Wu'yu öldürüyormuş. Bunlar olacak şey değil.
Cariye Lee savaşçı bir aileden geliyor. Babası ve dedesi Puyang'da komutandı. Dövüş sanatlarına çocukken başlamış. Şaşıracak bir şey yok. Meng Wu ile yaptığı dövüş herkesin eğlenmesi için planlanmıştı. Dahası bu dövüşü öneren Lady Chu değil miydi?
Düşünceme göre haremde yer alacak cariyeler kılıç kullanmayı bilmemeli. Ancak cariye Lee tam tersine bir kılıç ustası. Majestelerinin güvenliğinden endişe ediyorum.
Haklısınız. Ben de majestelerinin güvenliği için endişe ediyorum.
Haremde herkes geceleri kimsenin odasında kalmadığımı bilir. Dahası sarayda muhafızlar dışında kimsenin silah taşıma izni yoktur. Bu durum harem için de geçerli. Endişe edecek bir şey yok.
Majesteleri, her zaman yalnız uyuduğunuzu biliyorum. Rüzgar geceleri sert ve soğuk eser. Haremde kalmanız daha iyi olur. Eşleriniz sizin yorgunluğunuzu alabilirler.
Başnazır gittiğinden beri devlet işleri çok fazla. Devlet idaresine odaklanmaktan başka şansım yok.
Ah, majestelerinin devlet işlerine önem vermesi Çin için şans. Ben yaşlandım. İstediklerimi yapmakta eksik kalıyorum. Majesteleri bir kraliçe önerirse ben de bütün görevlerimle birlikte haremin idaresini devrederim. Yaşlılığımın tadını çıkarma şansım olur.
Kraliçe konusunda bunun için erken. Vaktin geldiğini düşünmüyorum.
Neden böyle düşünüyorsunuz? Taç giyme töreni bitti. Yetkiler sizde. Kraliçe belirlemek için doğru zaman değilse ne zaman?
Ana kraliçe, Cariye Lee zaten hamile.
Ne diyorsunuz majesteleri?
Hekimbaşının teşhisine göre bir aydan biraz fazla.
Demek öyle. Saraya gelir gelmez majestelerinin çocuğuna hamile kaldı. Bu haber... Ah, bu haber beni sizin adınıza mutlu etti. Tebriklerimi kabul edin lütfen.
Teamüle göre ilk meşru evlat kraliçeden doğmalı. Bu nedenle zaman kraliçe belirleme zamanı değil.
Majestelerine hak veriyorum. Bunu şimdi konuşmayalım. Çocuk kız mı erkek mi bunu görelim önce. Kraliçeyi ilk prense bakarak belirlemeden önce eşinizin mizacına, geçmişine, liyakatına bakalım. Henüz çok erken.
Ana kraliçe de iyi bilir ki öncelik saraya torun verebilecek kapasiteye sahip olanlarındır. Çin'de bu yasa hep var oldu. Elbette ki Fusu için de büyük umutlarım var. Ne yazık ki annesi erken öldü. Erkek evlat verme konusunda diğer eşlerimi de değerlendirmek istiyorum. Veliaht Prens kraliçemden doğarsa bu haremdeki birçok çatışmayı engelleyecektir. Bu da Çin devletinin şansı. Başka bir konu yoksa eğer sizden izin istiyorum.
Ah, ana kraliçem, şimdi ne olacak? Nasıl olur da cariyeliği saraya gelir gelmez hamile kalır? Bunu babama nasıl açıklarım ben?
Bu konu böyle son bulamaz. Cariyeliği ne kadar güçlü olsa da Çin devletinin kraliçesi olmasına izin vermem. Fengi,
Kraliçem.
hemen git saray hekimbaşını bul. Malum ilacı iste. Adını söylememe gerek yok.
Ana kraliçem, merak etmeyin. Bunu ben hallederim.
İyi olur.
İzninizle efendim.
O halde ana kraliçenin niyeti...
Majesteleri kraliçe belirlemede önceliğin oğul bahşedecek eşe verilmesi gerektiğini düşünüyor. Başka bir cariyenin senden önce doğurmasına izin vermem.
O halde demek istediğiniz cariyeliğinin çocuğunu düşürtmek mi?
Hı.
Li yenik bir devletten geldi. Kadınlarının düşük yapması olağandır. Sesi kısılana kadar ağlasa da kimse adaleti sağlayamaz.
Ah, ama ya majesteleri kızarsa, bu olayı soruşturursa, ya bizi suçlarsa o zaman ne yaparız?
Kaygılanma. Başnazır gittikten sonra majestelerinin güvenilir insanları kalmadı. Diğer nazırlar başkentin ve sarayın güvenliğinden sorumlu. Başka işe ayıracak vakitleri yok. Bunu yapamazlar. Hesaplarıma göre majesteleri soruşturma için yakınındaki birini tercih eder.
Yoksa ana kraliçe harem ağası Zhao Gao'dan mı bahsediyor?
Zhao Gao kolaylıkla satın alınabilir. Cariye Li, Zhao Gao gibi birini satın alabilecek nitelikte değil. Zhao Gao'nun gönlünü kazanmak için ne varsa yapın. Bu işin başında ben varım.
Anlıyorum. O halde ben hemen birini göndereyim, hekim başından ilacı alsın.
Sana gelince Lady Chu, bu işi çok sıkı tut. Majesteleri çocukluğundan beri her şeyden şüphelenir. Sana düşen görev bu haremin kıdemlisi olarak daha çok çabalamak. En kısa zamanda hamile kalmak. Bu sayede kraliçe olabilirsin.
Aa, evet, anlıyorum. Saygılarımla ana kraliçem. Şangi, gidiyoruz.
Lady'm.
Ne? Lady Lee hamile mi?
O lanet cadının ne yöntem kullandığını bilmiyorum. Ben iki yıldan uzun süredir bu saraydayım ama sokaktan gelen sıradan birine karşı kaybettim. Hemen hamile kaldı.
Efendim, annem hep derdi ki hamilelik yüzde otuz bedene, yüzde yetmiş kadere bağlıdır. Hem Lady Lee'nin bunu planladığını sanmıyorum. Söylenecek tek şey bu onun hem kaderi hem kısmetidir.
Ching, çok merak ediyorum. Cariye Lee adına benimle alay mı ediyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.